Evet var.
Abi zorluyorlardı.
Çok kalabalık.
Kırdı.
Döndüler.
Bir tanesi kırdı. Bir takım.
Bunlar.
Ben şu en uçtaki iki hangarlı yere doğru iniyorum. Tam işaretime.
Aa hepsi kırdı. Oğlum 8'i de aynı yere iniyor. Çok saçma. Arkamıza da inmediler. Bak bak aptallara bak.
Hiçbiri gelmedi.
Arkamıza indi. Bir kişi indi.
Aa aptallar. Bizim paraşütlerde mi bir şey var ya? Birinden çekiniyorlar mı acaba?
Benim beyaz.
Allah seviye 3 yelek.
Burada kar var.
Seviye 3 yelek var burada hocam. Kim yanımda kimdi?
Geldim.
Burada beril var.
Alırım almazsınız.
Yanak dayanağı var berilin olduğu yerde.
M4 atarım.
Yanında da keleş var.
Bu haritada MP var mı?
Alacaksınız.
Yok. Hiç görmedim.
MSC kullanan varsa şeyim var. Katılmış. UMP falan var mı? Bir de kask.
Basalım mı şunları yoksa loot mu yapalım?
Benim olduğum evde var.
Burada yanak var burada.
Tamam.
Ha, senin olduğun evde kask mı var?
MP var.
Bana da dürbün lazım.
A gecikmesi algılandı. Ha, geldi.
M4'ü saldım ya. Benim olmayacak.
Bakalım saat 12 oldu.
Saat 12 mi oldu? Ha, ondan herhalde A gecikmesi benimki. Switch yaptı.
Burada UMP var.
<clears throat> Abi nereye gideceğimi şaşırdım ya. İlk size doğru geleyim ben. Bir de kaskım yok beyler benim.
Transfer de bir
Fark etmez hiç yok.
var. Mermi askısı isteyen var mı?
Niye yerim yok ya bu kadar?
Bir de uzun mesafe silahı lazım.
Upload hızı 10.3'e çıktı benim.
Galiba bende yok.
İyiymiş vallahi benim 2-3 arası gidiyor. Bu bina mı Beko?
Evet Murat. Burada kaskta, UMP'de. Ha mini buldum. İşler değişir.
Yine M4'e döndüm. Ne yapacağımı şaşırdım.
<clears throat> Kar attı.
Yanak dayanan fazla da
<clears throat> Bana yine mermi lazım.
iki yelek var.
3 kullanıyor.
Taktik kundak var.
Hmm.
Bir uzatılmışa ihtiyacım var benim. Bir de yanak.
Burada var.
Yanak var hocam atarım.
Aldım uzatılmış yanı.
Burada 45 ACP var dolu.
<clears throat> Geldim. Al hocam.
Ki şimdi bir yanak bir de dürbün.
Oo, güzel 45'miş.
Yanak var.
Sende mi Beko yanak?
Evet kanka.
Geldim.
Al sana şunu da atayım ayrıyetten. Şimdilik bende de 2x var çünkü. 3 kullanamıyorum hiç.
2 varsa ben de alırım. Fazla.
2 var hocam attı buraya. Ben ne alacaktım ya?
Aa,
Unuttum. Ben bir şey almayacağım ki abi. Yok taktik kundak alacaktım hocam.
Kundak bende değil. Gel göstereyim.
alandayız. Yakında evde yok. Ne yapacağız?
Bunun üst katı.
Adamların mı basalım?
Basacağız abi adamları yeter, yeter abi.
Bunun üst katı.
<clears throat> Benim uzun mesafe silahım yok.
Kar atmıştım o binaya.
Kar burada var abi yanında.
Hangi bina?
Burada benim olduğum yerde.
Berkan'ın yanında.
Geldim.
Üstü UMP mermileri var. Alacaksan al.
Emre şu küçük kulübede 2x var. Alamadım, yerim yok arkada. Peki.
Ha aldım aldım. Bana attılar.
Alacaksa.
Artık adamlar bize gelmiştir canım. O kadar da hayvan değiller.
Aa, oyun alanına geri dön diyor lan.
Çıkma oraya, ölürsün.
Diyordum, gri oldu ekran.
10 saniyem 5 saniyem ne sayıyor, öldürüyor ondan sonra. Sorun güzel.
Haritanın en köşesine mi atladınız lan?
Hı.
<laughs>
Kanka eksi olan var mı? Ona göre bakacağım buna gidiyorum.
<clears throat>
Yani
Ben fullüm.
Vallahi bana SNT lazım.
4x 6x gel değişelim Emre.
Neyi?
Karla SLR.
Aa hocam bravo.
Hocam daha ne yapsın amına koyayım. Yanakta yanağı isteyen var mı?
7.62 ister misin?
Yok hocam var. Teşekkür ederim.
Yanakta yanağı istiyor musun?
Yok var. SLR full. UMP de full. Kabzam bir açıldı, idare eder.
Bana şöyle güzel bir dürbün bulursanız şahane olur.
Bu adamlar 8 kişi.
Benim de
8 kişi aynı yere inip çatışmadılar.
buraya birileri inmiş. Biz indik mi buraya?
Ben yedim orayı ya.
Biz burada
Ha.
Ben yedim.
İki isteyen var mı?
Yok.
Burayı yememişsin ama kanka enerji var. Taktik kundak var.
Ha, vardı, almadım ya.
Namlucu var. İki tane namlucu buldum.
Aa enerji falan bende yok. Çok zayıf benim sağlık. Bir tane enerjim var.
Atayım gel. Neredesin? Al iki tane sana ağrı kesici.
Vay kardeşim.
Burada.
Nerede?
Adam karşı hangara iniyor gördüm. 305'te.
İniyor mu?
Nerede kanka?
İşaret koyuyorum hangara. Oradalar. İşaretimdeler.
Yaklaşıyorum oraya.
Peşindeyim hocamın.
Ben de şöyle alttan oynayalım.
Ha bura mı lan?
Evet.
Aa, ben de joystick'i bıraktım koşuyordum.
İşaretledim işte.
Gördüm adamı. Hangarın ikisi de orada.
Daha açılıyor.
İkisi de hangarın içinde.
Gördüm.
Soldan çıktı Berkan.
Burada.
Berkan o eve girdi, yanındaki eve girdi.
Gördüm, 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 gördüm.
Hangarı aldım.
Bunu al hocam.
Evi basma Beko.
Evde bir tanesi.
4'e 1'iz ya.
Basmıyorum kanka, niye basayım?
Bombayı kim atıyor?
Ben attım.
Sisi.
Camda kanka. Bu Berkay alan kaşar galiba.
Nereden anladın amına koyayım beni alanı?
Evet abi bunlar onlar.
Aa.
Berkay'ı alan mı?
Evet abi Uzi ile DBS'de. Kombi Uzi ile alan bu piç değil miydi Berkay? Yedi kafasına gözüne.
Nerede? Camdaki mi?
Camdaki.
O hala camda mı?
Üst katta mı? Alt katta mı?
Alt katta. Güzel.
Diğeri nerede?
Bitti mi burası?
Yerde öldürdüm. Bir kişi
Hayır hayır.
Düştüler ama.
daha var.
O kadar parlak ki orası isimler gözükmüyor.
Burada. Ev yanıyor. Girmeyin lan buraya.
Nerede Beko? Hangarda mı?
Hangarda köşede. Kapının arkasında.
Hangarda mı?
Evet yanıyor burası ama.
Hangara çık.
Yandı pezevenk ya. Öldü öldü.
Ha bravo.
Öldü.
Bomba aldım iki tane.
Namlucu freni var kanka.
Alan yoksa alırım.
Ben bir şey almayacağım ya.
Alev gizleyici at.
Çanta alırdım.
SLR'ı aldım ben.
Hafif kapma.
Mini'yi aldım ben. 7.62 attım. Bana 5.56 lazım.
3x isteyen var mı?
Seriyetle.
Yelek kask var sağlam. Vurulan varsa.
Yok abi.
Uzatılmış lazım bana.
Burada 556 çok var istiyorsan.
Ve
Burada var uzatılmış.
alev gizleyici.
Adamın cesedinde vardı sanki uzatılmış ya.
Alamıyorum. Burada Berkay.
Burada da var uzatılmış.
Tamam. 5.56 alayım bir tık.
Al burada kanka.
Biraz çok aldım galiba.
3x 2x attım buraya.
5.56 değil ya.
Ben yanak dayanağı ne yaptım ya?
Burada sağlam yelek var. Sağlam kask var.
Kanka yanak dayanağı.
Bir dürbün çıkmadı mı adamlardan ya? Şöyle güzel bir dürbün.
Kanka 3x attım buraya.
Motor geldi.
4x çıkıyor.
Yok, 3x lazım değil.
Motor geldi. Durdu, kontak kapattım.
Durdular.
Bunların dördüncüsü olabilir.
Gördüm. Tepede kulübenin sağında.
Gördüm ben de.
Kulübeye giriyor. Vuruluyorum ben.
Bana bir parti atıyor. Çok vurdum onu.
Yedi.
O da beni bayağı vurdu. İki kişiler, ben can yapıyorum. Kask gitti benim ya. Şu arkadan kask alıp geliyorum abi.
Burada benim yanımda var.
Nasıl ölmez lan?
Aldım.
Bravo.
Ha, bravo.
Yaklaşıyorum. Soldakini mi aldın, sağdakini mi?
Sol kayayı aldım.
Yani kulübe.
Hocamın vurduğunu bitirdim.
Koşuyor bir tanesi yukarı.
Öbürünü göremiyorum.
Kaçıyor.
Göremedim öbürünü.
Kaçıyor üstte. 305 yönüne doğru gitti. Şu an yukarıda.
Göremiyorum.
Açtı, yukarı çıktı abi.
Sisi kim atıyor?
Northwest'te.
Ben attım ben.
Herif şeyde bak. İşaret koyacağım. <clears throat>
<clears throat> Dürbünü var mı Berk?
Burada can çünkü.
Şuralara çıktı beyler. Şuralara doğru.
Kanka gizli oda anahtarı var.
Dürbünü var.
Nerelere ya? Ben işaret.
4x'i 6x'i var hocam.
Heh, alırım.
Ya işaret koydum işte bak. Şeyde bak.
Tamam gördüm. O kadar nasıl gitti ya?
Kanka kit isteyen var mı?
Allah gitti koştular.
Ben alırım.
Tamam. Gizli oda anahtarım var ha. Bir
Ne
Artık işe yaramaz
boka yarar mı?
var orada?
yani. Yok artık yaramaz. Hepimizin lootu full.
<clears throat> Gizli oda var Berkay'ın işaretinin üstünde de.
Güzel loot mu çıkıyor?
Hmm.
Yani güzel güzel loot çıkıyor da.
Yelek falan mı?
E, gidelim oraya.
Biz fullendik artık kanka.
Berk'in işareti nerede? 3 yelek 3 kask falan alırız.
Yani oyun
Peki gizli oda nerede onu biliyor musun?
Haritanın ortası ya işte şu an.
Ha.
Senin işaretini sağ çaprazı üstünde.
Herifler tepede 3 kişi loot yapıyorlar. Birini çok vurdum.
Aldım.
Kaçtı. Onu aldın herhalde.
Aynen. Bitirdim. Öfkeliler.
İşaret koyuyorum oraya da.
Jackson'ın kedisi.
Haritadan bakın tam neresi olduğunu.
Sisledi zaten kendi işaretledi.
Ben yine de koyacağım. Geldim. Drop geliyor bize doğru. Şunu tarayalım mı? Soldan.
Yok kanka. Adamlar var burada.
SLR'ı var abi.
Bana nereden atıyor ya?
Aynı yerden.
Allah Allah. Açısı yok ki.
Gördüm. Berkan önünde.
Bayağı vurdum.
Aldım birini.
İndirdi onu Tunç. Tunç bir kişi daha var orada.
Görüyorum.
Gördüm.
Can basıyor şu an.
Kayaya yattı değil mi?
Berkan önünde zaten.
Can basıyor şu an. Silahını görüyorum yerde.
Ya da değil ya, tam önümüzde.
Yerde. Yerde yatıyor. Aldım.
Bravo.
Daha var hocam.
Oo, alan çok kötü daraldı beyler. 50 saniye.
Yakın, yakın be oğlum. 2 metreyiz ya alanı.
Nasıl 2 metre alan? Tam tersine attı işte. Karşı tepeye doğru.
Dibimiz mi oğlum? Şunların dördüncüsünü alalım ya. Tutmasın arkadan.
Bir kişi daha aldım.
Bundan ben kit aldım. Enerji de aldım.
Alana gidiyorum. Tepede adam gördüm. Aşağı doğru koşuyor.
Namlu ucu seyri falan var.
Bunu yedi. Biri daha var. 35 yönü. Bana bakıyor.
Beyler gizli odayı açtım. 8x 6x kaynıyor amına koyayım. İsteyen var mı?
Yok bro.
O.
Yok.
SLR var.
Seviye 3 yelek varsa alırım anca.
M24 var. Miniler var. Karlar var. Sikerim anasını yeter.
Oğlum adam bizi senin yanından mı atıyor ya?
Hayır hayır.
Evet dibimden.
Yakın ama 25 yönü falan oluyor. Ben sıktım onlara da biraz bana sinirli.
Aa,
Burada.
Ben alana girdim.
Geldi. Dikkatli olun benim üzerimde.
tamam. Alana gel.
Soldan 2 kişi koşuyor. Açıkta. Ölü alan var abi joystick'te benim ya.
Erkan kalmış orada.
Yedi benden headshot yedi bir tanesi.
Berkan senin yanında adam mı var? Koruyalım mı?
Evet.
Üstümüz bakarsa çok sıkıntı.
Üste cover alırız da. Yan.
Aa, Berkan'ın yanındakini gördüm açıkta duvar dibinde. Berkan sana doğru geliyor. Bir tane yedi benden. Oğlum benim ağzım
Aldım.
Tamam kaç abi.
Sol vuruyor beyler bizi.
15 yönü.
O sola bir tane attım kanka da bu piç bırakmadı. Onu alıyordum. Kayanın arkasında o ibne.
Vallahi bilmiyorum. Ben de sıktım az önce onlara da bu. Nereden gördü anlamadım.
Bana göre 15 yönü.
Ha, onları karşıladılar. Alana geçiyorum.
Sağımız yok mu ya? İyi gelişim. Var mı?
Evlerde çatışıyorlar.
Güzel girdik. Aa tepe. Sağ tepemiz var orada. Bak vuruldum ya. Bir yelek sıfırlandı.
Seni vuran evlerin içine doğru gitti.
O Berkay o tepeye çıkmış. Destek verelim.
Berkay'ın yeri güzel gibi ya.
8 kaldı zaten ya.
Burası boş beyler.
Hepsi orada o zaman.
Ha, demin birden atıyorlar. Aşağı
Hepsi evlerde.
Yok o aşağısı ya, eve oynamışlar.
bastılar herhalde.
Hepsi orada.
Avantajlıyız.
Aynen.
Abi dikkat edin ya. Arkamıza sağımıza. Hepsi de orada olmayabilir.
Aynen, düşmemek lazım burada.
Önümde biri.
Yakın mı?
Şu sis var şurada. Sisi bombalayın. Aldım.
Bir yere çıktı hangarda. Yerde yatıyorlar. Aldım. Öbürünü de aldım.
Sola oynadı birisi sola. Ona dikkat edin.
Orada orada kırmızılı önünde benim.
Arkamızı kim sisliyor oğlum?
Çıkartmıyorum, hangara girdi.
Arkamızı kim sisliyor?
Ben değil.
Oğlum arkamızı tutuyorlar.
Arkamızı bombalıyorlar, sislediler.
Eyvah eyvah. Ya siktir et dur. Önümüz gelecek bir de. Bence bunlar mı attı acaba, arkaya düşürdüler yanlışlıkla.
Yok ya, olur mu?
Abi burada en fazla bir kişi var.
Yere yatmış, yere yatmış. İki kişi yere yatmış. Groza şey Berit hemen yanında ayağa kalktı, vurun şunu. Hiç canı yok. Yerde yatıyor orada.
Bombayla aldım birini.
Adamsınız lan. Bir kişi daha var yerde. Dikkatli olun. Berkay önüne önüne bak.
Bu yerdeymiş zaten.
Şey Tunç. Bir kişi daha var orada arkada. Onun yanında.
Burada.
Ha.
Aldım.
Tamam o da öldü.
Aldık.
Bir
Bir
Bir kişi
kaldı.
kaldı.
Karşıda kaldı.
içeride arkada.
Aşağıdakilerde.
O da hangarın içinde kanka.
Tamam bekliyoruz.
Siz çatışırken çıkmadıysanız.
Yok, sola sersemletme attı sola.
O flash falan attı aşağıya.
Biz mi attık yoksa?
Yok, ben atmadım.
Hayır hayır.
Hangarda bence.
Hangardan oraya sanmıyorum ya.
Bomba attı bana. Sersemletmeymiş.
Sağ duvarda mı?
Flash atıp duruyor manyak.
Buralarda bir yerde o ya.
Kankacım yanlış bakıyorsun Emre karşında. Bak bitti.
Hah, bravo.
<clears throat> 4 asisti var Alex. İki öldürme. Bravo beyler.